Şimdi Hülya Avşar'la devam edelim. Çünkü çileden çıkmış Hülya Avşar. Bir muhabir öyle bir soru soruyor ki Hülya Avşar'dan sonra özür diliyor ama özür de kabahatinden büyük oluyor. Buyurun.
Olay, olay, olay! Muhabirin tavrı Hülya Avşar'ı çileden çıkardı.
Vallahi maşallah 18'li kızlar gibi seksek gibi sekiyordunuz.
Laubali soru sonrası tadı kaçan ünlü sanatçı ne yapacağını şaşırdı.
Ya senin gibi toyları yani böyle bu işleri bilmeyen.
Muhabir ünlü atışmalarında genelin aksine bu kez Hülya Avşar mı haklı?
Maşallah 18'lik kızlar gibi sekiyorsunuz mu dedi.
Bazen bir yanlış anlaşılma, bazen anlık bir öfke, bazen de dozu kaçan alkol. Aynı işin paydaşları olan magazin muhabirleri ve ünlüler arasında sürtüşmelere neden olabiliyor.
Kaç yaşındasın? Söyle, kaç yaşındasın? 19 yaşındayım. Tamam. Böyle mi sorulur bu?
Genelde ünlülerin anlayışsız tavırları nedeniyle yaşanan geçmiş olayların aksine bu kez roller değişti. Akif isimli bir magazin muhabiri köpeğiyle yürüyüşe çıkan Hülya Avşar'ı görünce telefonuna sarıldı. Ancak ünlü sanatçıya öyle bir seslendi ki söyledikleri akıllara durgunluk verdi.
Vallahi maşallah 18'li kızlar gibi seksek gibi sekiyordunuz. Vallahi maşallah 18'li kızlar gibi seksek gibi sekiyordunuz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Yok ya. <laughs> Allah Allah. Ya şaka gibisiniz ya.
Neden?
Yani böyle garip yorumlarınız oluyor ya, ona sinirleniyorum.
Aa,
Muhabirin laubaliliği karşısında fena bozulan Avşar kızı yine de nezaketi elden bırakmadı. Tatlı tatlı uyarılarda bulundu.
kusura bakmayın, yok hani görünce öyle.
Ne alaka 18'lik kızlar gibi.
Hala öylesiniz de. Hani
İyi bir şey söylediğinizi zannedip.
ha, ama hani öyle bir tabir var ya diyeyim. Ne anlama çıkıyor peki? Sizden öğrenmiş de olayım bunu.
Ah canım benim ya.
Gerçekten merak ettim.
Ya evet değil mi? Ben de konuşayım şimdi. Sen de keyif al. Allah'ım ya senin gibi toyları yani böyle bu işleri bilmeyen, soru sormayı doğru düzgün beceremeyen ya da ne bileyim iyi bir şey yaptığını zannedip ben konuştururum havasındaki gazetecilerle konuşmak istemiyorum.
Avşar kızının uyarılarına kulak asmayan muhabir bir de üste çıkmaya çalıştı. Özrü kabahatinden büyüktü.
Hülya Hanım, şu an geçen sene bana evlenme teklifi etmiştiniz.
Ay vazgeçtim.
Şu an söylediğiniz şeyler toy dediniz bana.
Evet.
Çok şükür 10 seneyi bitirdim.
Hadi.
Yani
Ama o zaman öğreneceksiniz bu işi.
ben yanlış bir şey söylediğimi düşünmüyorum ama sizin verdiğiniz tepkiyi de fazla buluyorum. Sizi konuşturmak için de hiçbir şey yapmadım.
Tamam.
Sadece sizi görünce bir merhaba demek istedim.
Tamam.
Büyüklük bende kalsın diyen Hülya Avşar konuyu daha fazla uzatmadan röportajı sonlandırdı.
Maşallah 18'lik kızlar gibi sekiyorsunuz mu dedin? Bir şey dedin.
Evet, koşuyordunuz ya.
Sekmek ne demek ya?
Ama böyle bir deyim yok mu?
Varsa da onun yeri bu değil.
Kim sekiyor yani? Koşuyorsun diyeceksin. Sekiyor denmez. Çirkin bir şey yani o.
Peki.
Bye.
Bu olay Hülya Avşar'ın nazikçe haşladığı muhabirin ilk vukuatı değildi. Daha önce Rain Man'le benzer bir konu yüzünden tartışan muhabir sınırları zorlayınca şarkıcıdan yumruk yemişti.
Vallahi maşallah 18'li kızlar gibi seksek gibi sekiyordunuz. Nasıl?
Bir sanatçıyla konuşmanın bir üslubu vardır değil mi? Bu ne laubalilik ya, ne hukukunuz ne samimiyetiniz var da sen diyorsun ki 18'lik kızlar gibi sekiyorsun. Ya sokakta yürümenin bir yaşı mı var ya da buradan nereye varmaya çalışıyorsun da bu üslupta konuşabiliyorsun?
Şimdi ünlüler
Yani bunu tabii ki Hülya da tepkisini ortaya koymuş tabii haklı olarak.
evet, ünlüler muhabirlerle karşılaştıkları zaman o sorumlulukta, o bilinçte olanlar ayrı tutuyorum. Bazıları bu bilinçte, bu sorumlulukta değiller. Bazılarını zaten burada eleştiriyoruz. Arkadaşlarımızın verdiği selamı almayanlar, soruları duymamazlıktan gelenler, sırtlarını dönenler, arabaların kapısını kapayanlar, muhabirlerin suratına, onları zaten biz de kale almıyoruz. Saygı sınırları içinde eleştiriyoruz. Bazıları ise, çoğunluğu ise muhabir arkadaşları gördüğü zaman gülümsüyorlar. Çünkü biliyorlar ki onlar da işlerini yapıyorlar. Gülümsüyorlar, tebessüm ediyorlar, onları dinliyorlar. Onların sorularına mümkün olduğu kadar kendilerine uygun şekilde cevap vermeye çalışıyorlar. Bunların başımızın üzerinde yeri var. Bunlardan biri de Hülya Avşar. Yıllardır, ben 83 yılından beri, ilk çıktığı yıldan beri tanırım. İlk röportajı yapan da gazeteci benim. Hülya Avşar'la kafasına taş takıldı. Ertesi gün evlendiği için, evlenip boşandığı için alındı. O gün masada röportaj yapıyorduk. Taç kafasından alındı telefonu geldiğinde. Allah rahmet eylesin, Emrel Hanım açmıştı telefonu. Neyse, onu bir başka gün anlatırım. Hülya Avşar o kadar gazetecilerle nasıl konuşulacağını, nasıl hitap edileceğini ve gazetecilerle sınırları o kadar iyi bilir ki Pınar, sen de Hülya'yı çok iyi tanıyorsun.
Ama Hülya'nın parantez açmak istiyorum.
Yani Hülya'nın, bir saniye, Hülya'nın burada geçen sene sana söylediği şirin bir sözü senin burada kullanman, bana evlenme teklif etmiş. Bu bile bir yanlış. Bunu burada dile getirmem bile bir yanlış. Onu Hülya sana şirinlik olsun diye orada espriler yaparken, ki esprili bir insandır, söylemiş. Ama senin buradaki üslubun o kadar yanlış ki, o kadar çirkin ki, şuradaki üslubun o kadar seviyesiz ki Akif.
Hı hı. Evet.
Yani senin girişkenliğini ben takdir ediyorum. Ya diyorum nasıl girdi oraya, şey yaptı, helal olsun. Çocuk havalimanında uzattı mikrofonu filan falan. O başka bir şey. Ama girişken olmak senin sanatçılara karşı saygısız olmanı gerektirmez.
Şimdi Hülya Avşar'la ben yıllar önce çalışmıştım,
Gerektirmez.
Hı hı.
biliyorum. Hülya Avşar Her zaman için gazeteci, muhabir arkadaşlarla çok içli dışlı, onlarla çok iyi iletişimi olan, şakalaşan, ne bileyim onlarla böyle beraber yürüyen ve büyüyen bir sanatçımızdı. Ve her zaman için samimi oldukları vardı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de zaten Acun Ilıcalı'ydı mesela. Her zaman onun muhabiri gibi bir şeydi zamanında. Çok samimi olduğu muhabirler var ama bu çok samimiyet tabii ki böyle bir üslubu gerektirmez. Çünkü arkadaşlarınızı işiniz yapmadığınız zaman, işinizin olmadığı zaman arkadaş ortamında arkadaşça sohbetinizi yapabilirsiniz. Ama burada çok kıymetli bir sanatçı Hülya Avşar. Velev ki sana böyle bir espri yaptı ki Hülya Avşar esprili bir kadındır, şakacı bir
Tabii.
Evet,
kadındır.
Evet.
evet.
Ama bu demek değildir ki bir muhabir arkadaşım, bilemem belki de o başarılıdır, başarısızdır, onu da bilemiyorum. Kalkıp da bunu bir yıl önce de bana bunu söylemiştiniz deme lüksüne sahip değildir. Yani işte zaten bizim jenerasyon olarak en büyük sıkıntılarımız da bu işte. Herkesin elinde mikrofon, herkesin elinde cep telefonu, paparazzi oldu, muhabir oldu ve böyle bir yetkiyi,
Cep telefonu
Magazinci oldu.
evet böyle bir yetki görüyor kendinde.
Sayfa açan, eline mikrofonu alan herkes konuşma hakkını kendinde gördü.
Aynen. Bir kere bir sanatçının yanına bu üslup ve bu şekilde yaklaşılmaz.
Evet.
yaklaşılmaz.
Üslubu bu değildir.
Şimdi zamanında benim de iletişim fakültesinde okurken bu sektöre girme sebeplerimden biri o büyülü dünyaydı.
Çok ayıp.
O televoleyi izlerdim o vakitler.
Evet.
Orada o soru soran o muhabirlerin hepsi şu an çok değerli yapımcılar ve sektörü domine eden insanlar ve çok iyi yerlere de geldi birçoğu.
Evet. Tabii edenler. Evet geldiler. Evet.
Ama şimdikilerde onu mesela göremiyoruz. Neden?
Göremiyoruz.
Bir gazeteci ya da bir muhabir soru sormayı bilecek.
Bilecek.
Doğru soruyu soracaksın ki sanatçıdan istediğin o malzeme dediğimiz o haberi alacaksın ki manşet çıkarabileceksin.
Evet. Aynen.
Haber üretebileceksin. Haber üretemeyince ortaya bu görüntüler çıkıyor.
Şimdi bu arkadaşları ben İstanbul Üniversitesi'nde 5 sene magazin gazeteciliği dersi veren bir hoca olarak söylüyorum bunu aynı zamanda. Bu arkadaşların bir kuruma bağlı olmamaları onlar adına çok büyük bir kayıp. Eğer bir kuruma bağlı olsalardı bu arkadaşlar onlara kendileri şirket kuruyorlar.
Ha, kuruma da bağlı değil. Ha.
Şimdiki düzen öyle. Şirket kuruyorlar ve orada influencerlık yapıyorlar. Orada işte takip edildikçe reklam alabiliyorlar.
Ajans gibi.
Eğer bir kuruma bağlı olsalardı onların orada meslek büyükleri olurdu. Abiler meslek büyükleri olurdu ve onlara nasıl çalışması, soru sorma nasıl olur, Nasıl cevap gelir? Şimdi bu Hülya Avşar olayında döndüğü zaman seyredecek müdürü, ondan ya oğlum böyle soru mu olur? Bak böyle soracaksın, şöyle soracaksın. Bunu diyen yok. Bunu diyen olmadığı için o oradaki Akif, siz ama bana geçen sene evlenme teklif etmiştiniz falan diyor. Halbuki bunlara yol gösteren olmadığı için zannediliyorlar ki Hülya Avşar onlara güldüğü için onlar 18'lik kız gibisiniz deme yetkisi var onda zannediyor. Halbuki Hülya Avşar'ın sana tebessümü insanlığından.
Bir de seke seke yürümek ne demek? Ya işte ben her zaman şunu da savunuyorum. Sanatçıların muhabir arkadaşlarımızla her zaman bir sınırı olması lazım. Yani o sınırı koruyabilmek lazım.
Samimi olmayacaksın asla.
Samimi, evet yani senin, evet.
Asla. Bak sanatçıyla yüz göz olmayacaksın. Samimi olmayacaksın. Senin kişiliğine değil, senin kişiliğine değil, senin yaptığın mesleğe onun o gülümsemesi. Öncelikle mesleğine, sonra kişiliğine. Elbette kişiliğine saygı duyuyor ama önce sen gazeteci olduğun için sana o şirinliği, yakınlığı gösteriyor.
Mesela hatırlıyor musunuz Bilal Beyciğim?
Ama bunlar zannediyorlar ki beni çok takdir ediyor, beni çok beğeniyor, bana hayran. Öyle zannediyor bu çocuklar.
Hayır, biz bir de yazın şeyi konuşuyorduk. Hande Erçel'in mesela her sanatçının bir muhabiri var. Sadece onlara cevap veriyor.
Tabii.
Evet.
Yani burada da hani bu samimiyet, yani bir muhabirin hiçbir sanatçıyla samimiyet kurmaması gerekir.
Konu olsun. Bir de Magazin Gazetecileri Derneği.
Çünkü
Siz ne iş yaparsınız kardeşim? Denetlesenize sektörü. Denetlesenize bu çocuklara bildiri yayınlasanıza, bu çocukları eğitsenize, kurslar düzenlesenize. Magazin Gazetecileri Derneği adınız var. Kendiniz yani ortada yoksunuz. Senede bir kere balo yaparlar.
Evet. Şimdi şöyle yapıyorlar Bilal abi, bir tane sayfa alıyorlar.
Başka bir icraatları yok.
Sonra bir isim hakkı alıyorlar.
Evet.
Bir mikrofon, bazen kamera bile yok, elde cep telefonuyla gidiyor.
elde cep telefonları,
Bunu sanatçıya bir soru sorma hakkını kendinde görebiliyor. Şimdi sanatçı neye saygı duyar?
Evet.
Önce bir mikrofona bakar. Hangi kanal?
kurum, geliyorsun.
Nereden geliyorsun? Nerenin çalışanısın? Buna bakar ki ondan sonra seninle o konuşma üslubuna geçiş yapar, iletişim kurar.
Bakar. Tabii. Aynen.
Burada bakıyor, anlamıyor. Diyor ki sen hani orada demek istediği şey şu. Bu ne cüret?
Evet.
Bu ne cüret?
Çok haklı.
Ya yine çok kibar konuşmuş Hülya. Yine çok kibar konuşmuş.
Evet. Evet.
Yani Hülya Avşar bu sektörün büyüğü, duayeni.
Ya olmamalı işte bunlar. Yani bir de tabii canım.
Kaç tane program yaptı?
Tabii canım.
Konuklarına gün sorular soruyor. Şu bilmez mi soru sormanın ne demek oldu? Böyle laubali. Neyse ya.
Ne?
Şimdi.